Kahramanmaraş Nuri Pakdil Bilim ve Sanat Merkezi Bilsem T V kanalına hoş geldiniz. Şimdi yanımda destek bir öğrencilerimizden, üçüncü sınıf öğrencilerimizden Deniz Demir bulunmakta. Deniz tam bir kitap kurdu. Ee, kitap okumayı çok seviyor. Her kitabı okuyor ama aynı zamanda da seçici bir kitap kurdu. Pek çok lise öğrencisinden belki daha fazla kitap okumuştur diyebilirim. Şimdi Deniz'in bu özelliğini biz e, kullanmak, daha doğrusu onu biraz bu konuda konuşturmak istedik. Deniz de bize dört tane kitap seçti ve bu kitapları Bilsem T V kanalı özel yetenekli öğrencilerle paylaşacak birazdan. Deniz hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Bu kitap okuma hevesi, isteği ne zamandır başladı? Yani e, kitap okumaya ne zaman başladın Deniz?
En önce birinci sınıfta başladım ama evet ama anaokulunda da hep kitap dinliyordum ailelerimden.
Okumayı öğrendiğinde değil mi? Hmm. Yani okumayı bilemediğin zamanlarda dahi okuma e, kitapları dinliyordun.
Evet.
Hmm. Peki kaç kitap okumuşsundur birkaç yıl içerisinde?
Bayağı e, iki yüz falan.
Say iki yüz var mı? Vay, tebrik ederim.
Hatta daha fazla.
Fazla. Ben bazı lise öğrencilerinin iki yüz tane kitap okumamış olduğunu düşünüyorum. Tebrik ederim seni. Hangi tür kitapları seversin?
E, böyle hikaye, kurgu romanı gibi kitapları çok seviyorum.
Akıcı, olay anlatılan kitaplar değil mi?
Evet.
Şimdi bize dört tane kitap e, getirdi Deniz. E, bunlardan birincisi ve Deniz'in en çok sevdiği Büyük Dostum diye bir kitap. Anıl Basılı isimli yazarın kitabı. Diğeri Sadako, yaşanmış bir öykü anlatılıyor. Bu da bir roman. Ee, yine Anıl Basılı'nın Nohut Adam isimli bir kitabını bizimle paylaşacak. Son olarak da Uzaya Giden Tren isimli Mert Arık tarafından yazılan kitabı bizimle paylaşacak. Biraz onun hakkında konuşacağız. Denizciğim, bize şu kitaptan, yani Anıl Basılı'nın Büyük Dostum isimli kitabından birazcık bahseder misin? Kitap, ben teknik durumlarından bahsedeyim. yüz sekiz sayfa arkadaşlar. Okuması kolay, yazıları net, kapağı da enteresan. Nasıl bir şey anlatılıyor Deniz burada?
Burada e, mahallenin sevilmeyen, huysuzu olan ve e, biraz şakacı olan bir teyzesi var.
Şakacı. Bu şakacılık insanlara takılma, onları biraz küçümseme gibi mi? Değil mi?
Evet, öyle bir şey.
Hı hı.
Adı Pasaknaz teyze.
Pasaknaz.
Ee, çocuk olan da, çok kitap kurdu olan da bir Atlas adlı çocuk.
İsmi Atlas. Peki bu ikisinin yolu nerede birleşiyor? Birbirlerini nasıl tanıyorlar bunlar?
Bunlar komşular.
Hmm.
Ee, şey, burada Pas, e, Pasaknaz teyze kitap okumaktan nefret ediyor.
Sevmiyor. Atlas.
Bayılıyor.
O da senin gibi.
Ee, Atlas Pasaknaz teyzeye kitap okumayı çalıştırıyor. Ama Pasaknaz teyze bir türlü inanmıyor. Ee, evet.
Kitap okumak istemiyor mu? Kitap okumanın faydasına mı inanmıyor?
İnanmıyor ikisine de.
Hmm, tamam.
Ee, şey, Atlas yıllar sonra yine Pasaknaz teyzeyi gördüğünde Pasaknaz teyze Atlas sayesinde bir sürü kitap okumuş ve e, bir sürü yazılar yazmış oluyor.
Yani Atlas gibi küçük bir çocuğun kitaptan nefret eden, kitaptan kopmuş, belki hayattaki en zevkli şeylerden birini yapamayan bir teyzeye kitap okumanın zevkini tattırıyor.
Evet.
Öyle mi? Peki. Bu herhalde bu dört kitap içerisinde senin en çok sevdiğin kitaplardan.
Evet.
Herkese tavsiye ederiz o zaman, arkadaşlarımız da Büyük Dostum adlı kitabı okusunlar. Deniz'in e, yine çok sevdiği bir diğer kitap Sadako diye bir kitap. Eleanor Kur diye okunabilir adlı yazarın e, bir kitabı. Sadako burada kahramanın ismi herhalde.
Evet.
Bu bir biyografik roman mı? Yani bu Sadako'nun hayatını mı anlatıyorlar burada Deniz?
Evet.
Peki ne anlatıyor? Nasıl bir öykü var burada?
Burada Sadako e, Hiroşima'da yaşıyor. Japonya Hiroşima.
Hiroşima'nın özelliğini bir hatırlatır mısın arkadaşlarımıza?
E, Hiroşima'da bomba atılıyor.
Bir, İkinci Dünya Savaşı'nı bitiren nükleer bombalar Hiroşima'ya atılıyor.
Amerika Birleşik Devletleri. Evet.
Evet.
Sadako burada çok küçük ama on yıl geçmesine rağmen bir koşu yarışında başı dönüyor. Hastanede de lösemi hastalığına yakalandığı anlaşılıyor.
Hmm, o nükleer bombanın etkisiyle kanser olmuş, değil mi?
Evet.
Evet.
Sadako da e, asla umudunu yitirmiyor.
İyileşmek istiyor.
Evet. Arkadaşı ona eğer bin turna yaparsan Tanrı seni yaşamana izin verir diye bir efsaneyi anlatıyor.
Bin Turna, Kağıttan Bin Turna. Kitabın is- asıl ismi aslında Sadako ve Kağıttan Bin Turna Kuşu. Kitabın tam ismi. Ve şöyle bir sloganı var. Her şeye rağmen umudunu yitirmeyen Sadako'nun gerçek yaşam öyküsü. Arkadaşı Kağıttan bin tane turna yaptığında iyileşeceğini anlatan, bir, söyleyen bir efsane mi anlatıyor Sadako'ya?
Evet. Evet.
Peki bu efsane gerçekleşiyor mu?
Gerçekleşemiyor maalesef. Sadako'nun geriye kalan üç yüz altmış beş tane turnasını arkadaşları yapıyor. Ve
Yani Sadako aslında küçük de olsa bu umuda sarılıyor ve kağıttan turnalar yapmaya başlıyor. Ancak bin taneyi yapamıyor. Evet.
doğru. Barış Parkı'na da Sadako çok umutlu olduğu için, e, umudunu yitirmediği için bir Sadako'nun heykeli açılıyor.
Heykeli dikiliyor. Yani Sadako aslında umudun, azmin, değil mi?
Evet.
Çalışmanın sembolü haline geliyor. Peki.
Doğru.
Peki umutlu olmak bazen yani her şeyi çözebiliyor mu? Ya da mutlu olmak bir şeyin olacağına inanmak mı aslında daha doğru, yoksa onun çözümü için uğraşmak mı daha doğru sence?
Bence e, çözüm için ulaşma.
Çözüm için umutlu olmak da lazım muhakkak.
Evet.
Ama asıl mesele galiba çözüm için uğraşmak da, değil mi? Aynı fikirdeyiz Deniz.
Evet.
Peki. Bir diğer kitabımız e, yine Anıl Basın'ın Nohut Adam isimli kitabı. Bunun da mottosu, sloganı arkadaşlar, umutlu ol, umut ol şeklinde bir mottosu mevcut. Bunda ne anlatılıyor Deniz'ciğim?
Burada üç dört tane kötü kişi var.
Karakter var, evet.
Evet. Onlar Nohut Adam'dan nefret ediyor.
Kim bunlar?
Ee, Boş Boğaz, e, Isırgan Otu, bir de Bayburun.
Bayburun. Peki.
Bu kasabada herkes saçına benziyor ve saçına çok önem gösteriyor.
Peki bizim Nohut Adam ne iş yapıyor? Bu kötüler ne iş yapıyor? Aralarında nasıl bir rekabet var?
Nohut Adam şapkacı.
Hmm.
Ee, kötü kişiler de bir gün Nohut Adam'a karşı çıkmak için ormana şapka yapmak için e, gidiyorlar.
Anladım.
Ormanda zehirli bir mantar buluyorlar. Ama bu daha önce ormanda uzun çorap adlı e, bir kişinin saçını döken bir mantarmış. O gün o kadar uğraşıp e, kötü kişiler şapka yapmasına rağmen sonradan kötü şeyler oluyor.
Anladım. Şimdi Nohut Adam şapka yapıyor. O şehirde herkes saçına ve kılığına dikkat ettiği için Nohut Adam'dan şapka alıyorlar. Ancak saydığın kötü karakterler bu şapka, kendi şapkalarını satabilmek için Nohut Adam'a galiba iftira atıyorlar. Onu kötülüyorlar, şapkalarını kötülüyorlar.
Evet.
Kendileri bir şapka yapmak istiyor. Ancak bu şapkaya Dağda ya da ormanda buldukları bir mantarı da kattıkları için insanların saçı dökülüyor ve insanlar o kötülerden nefret edip tekrar
Evet. Nohut adamı seviyor ve her zaman onlar ondan şapka alıyor.
almaya devam ediyorlar. Yani aslında kötüler bir şekilde cezasını buluyor, iyiler de bir şekilde ödüllendiriliyor, değil mi?
Evet. Doğru.
Bizim hikayelerimizde de hep bu var. Nohut Adam, Anıl Basılı unutmayalım arkadaşlar. Son kitabımız ise Uzaya Giden Tren isimli kitap. Mert Arık tarafından yazılmış. Burada ne anlatılıyor Deniz'im? Bize kısaca anlatır mısın?
Burada aslında istediğimiz şeyi yapabiliyoruz. Yani hayal ettiğimiz şeyler olabiliyor. Ee, bir gün öğretmen öğrencilerden tren, e, trenle ilgili bir tren e, hikayesi yazmalarını istiyor.
Anladım.
Çocuklar da her zaman bir araya gelip yazı çalışmaları falan yapıyor. Bir gün e, Moni adlı birinin aklına dünyanın en büyük kitabı geliyor. Ama bundan önce de arkadaşlarına biz bu treni raydan çıkartıp uzaya götürelim bence diyor.
Hmm. Yani hikayelerine yeni bir mecra oluşturuyor.
Arkadaşları.
Evet.
Evet, arkadaşları bu fikri çok beğeniyor. Hikayeyi yazıyorlar. Moni diyor ki her e, bu kitabı alan kişinin sonuna bir bilet bırakalım. O bilette nereye gideceğini, nereye binmek istediğini ve sonra da e, hayali tren macerasını yazma, yazarlarsa dünyanın en büyük kitabı olur diyor.
He, anladım. Aslında bir trenle her okuyanın nereye gitmek istediğini yazdığı bir mektup kitabın sonuna eklenmiş arkadaşlar o. Bir mektup yazılmasını istiyorlar. Her okuyan hayalini yaz, yazdığında o zaman da dünyanın en uzun e, hikayesi ya da öyküsü ortaya çıkmış oluyor.
Evet.
Bu kitapta arkadaşlar işin aslını size bırakan bir kitap. E, bu da hoş kitaplardan birisi. Bu dört kitabın Deniz tarafından, e, Deniz üçüncü sınıf, kaçıncı sınıfa kadar okuyabilirler Deniz sence bu kitabı? Bu kitapları yani hep ilkokullar mı okusun, ortaokullarda olabilir mi?
Ya ilkokul e, gayet iyi olur.
Yeterli olur. Peki. İlkokul öğrencilerimize, öğrenci arkadaşlarımıza Deniz'in kitap tavsiyeleri tekrardan söyleyeyim. Büyük Dostum, Sadako, Nohut Adam ve Uzaya Giden Tren. Herkese iyi okumalar. Deniz'ciğim teşekkür ederiz videomuza katıldığın için.
Rica ederim.
Sağ olasın.